Bekliyoruz hepimizi.
Peki sen sanda yapıyor musun?
Sanda yapıyorum. Türkiye'de şampiyonluklarım da var ama tava daha eğlenceli.
Daha eğlenceli. Bak ne güzel söyledin. Eğlenceli çünkü göze hoş geliyor.
Evet.
Peki sen de terlisin. Duş alacaksın herhalde. Daha sonraki bilmiyorum bir daha çıkacak mısın?
Evet abi. Bitti artık.
Bitti artık. Dünya Wushu Şampiyonası senin için bitti.
Evet.
2 sene sonra görüşürüz diyorsun.
İnşallah.
Dünya Gençler Şampiyonası belki Antalya'da olacak. Sayın Abdurrahman Akyüz başkanımızın da çalışması var. Orada da gençlerden çıktınız mı?
Gençlerden çıktım abi. Çıktık abi.
Artık kocaman bir adam oldun.
Artık büyüklerdeyiz. Teşekkür ederim.
Peki başarılar. Babana da selamlar, saygılar.
Teşekkür ederim abi.
Salih Urhan hocam bir şeyler söyle de öyle git. Çünkü gurur duyuyorsun bunlarla.
Halil Kalaycı iyi bir performans sergiledi. Tabii iki tane hata vardı. Yapmaması gereken hata vardı. Onlar yapılmasaydı 9.63'ün üzerinde bir puanımız vardı. O da bizi üçüncüye götürecekti ama nasip.
Evet.
Gerçekten iyi bir performans sergiledi. Pantü denilen teknikte bir yükselmesi eksikliği bile dandiya hafif bir kaymadan dolayı 9.54 çekti. Yoksa iyi bir performans sergiledi. Güzeldi. Ben çok beğendim.
9.65'ler, 9.54'ler.
Çok güzel oldu. Yani 954 bizim ilk defa, 963 bizim ilk defa aldığımız puanlar bunlar ve Büyükler Dünya Şampiyonası'nda bu bir rüyaydı, gerçek oldu öyle diyelim.
Evet.
Halil de burada gerçekten güzel puanlar aldı. Dün 965, 952 ve 954'lük puanlarla bu yarışmada güzel performans sergiledi. Ama biz çok güveniyorduk Halil'e dün Nengun'da. Nengun'daki performans da çok iyi, 965 ama dünya şampiyonu 972. Halil 965. Arada bir 7 puan.
Yani bu da çok böyle nüans farkları.
7 puan da çok az bir şey.
Yani ne derler?
Evet diyoruz yani bir hata yapsanız 10 puan yani.
Kılcal bir damar gibi yani insan vücudunda kocaman kocaman damarlar var.
Kılcal damar gibi. Evet, evet.
Öyle tarif edelim.
Aynen öyle. Öyle.
Çünkü puanlamalar, bölmeler, çarpmalar oluyor. Daha sonra bir ana bilgisayara giriyor ve ekrana yansıyor.
Evet. Evet.
Tıpkı Elif Akyüz'ün aldığı 9.60 gibi 9.59 ve 9.58'lik geride kalan rakipleri gümüş madalya ve bronz madalya aldılar.
Evet. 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 Aynen. Aynen öyle.
Sayın Murat Er var yanında. Murat Er'e de soralım.
Evet Salih Hocam buyurun.
Sanda'da gerçekten bekliyoruz ki gümüş madalya olmasın, bronz madalya olmasın, hepsi de altın olsun.
Evet. Sanda'da şu an 4 tane finale hazırız. Daha da devam ediyor maçlarımız. İnşallah yarın onlar da final derecesine yükselecekler. Sanda dolu dizgin gidiyor. İnşallah buradan 3-4 altın madalyayla çıkacağız. Takım olarak da iyi yere çıkmak istiyoruz.
Evet. Hüseyin Dündar bizi tıpkı geçen sene Dünya Kupası'nda heyecanlandırdığı gibi ta Ankara'dan heyecanlandırdı bizi.
Evet. Evet.
35 saniyede rakibini nasıl böyle knockout eder hem de Çin'de diye biz burada hayal ettik.
Dize getirdi. Evet.
Hayali bile güzel. Daha sonra görüntüler geldi.
Tabii ki, tabii ki. Bunlar hayalin de ötesinde emeğin karşılığı aslında. Çünkü bu çocuklar bayram demedi, Ramazan demedi. 3 aydır bir fiil ailelerinden, çocuklarından, annesinden, babasından uzakta kamp içerisindeler.
Evet.
Ve bunun da karşılığını artık almanın zamanı geldiğine inanıyorum ben.
Evet. Sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. İyi yayınlar, kolay gelsin.
Ellerinize avuçlarınıza bakıyorum. Çok heyecanlısınız, sanki başka bir yerde bir işinizi yapmış gibi, böyle varmış gibi.
Bu heyecan 70 milyon halkımızın heyecanı üzerimizde taşıyoruz. Tabii ki çok büyük bir sorumluluk. Onların yükü üzerimizde olduğu için biz de onlara buradan mutluluklar yaşatmak istiyoruz. O yüzden de heyecanımız yüksek.
Sizlere de kolay gelsin. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Sizlere kolay gelsin.
Sağ olun. Salih Hocam, Murat Hocam. Sağ olun.
Evet, Dünya Wushu Şampiyonası'nda artık yarın sona geliyoruz. Gece yayınımızla da birlikte olacağız. Elbette 01'de giren bir paket programımız var. Burada tekrar yok. O programda gerçekten burada olan bitenin bir özeti olsa gerek diye düşünüyorum. Çünkü tekrar yayınları da sıkar diye düşündüm. Gün boyunca burada teknik ekibimiz Ertunç yönetiminde Genel Yayın Yönetmeni Atilla Özdemir ve ben Salih Arıcı, değerli üstadım Orhan Ayhan. Yarın yine birlikte olacağız burada. Yarın diyorum çünkü 01'de yayına giren bir yayınımız olacak. O da yarına artık kalıyor. 01'de bir saatlik bir yayından sonra sabah seansında 9 ve 10 saatleri arasında yine birlikte olacağız. Kapanışta biraz daha fazla burada bize vakit ayırdılar. 22.15'te başlayacak ve daha sonra şampiyonun atmosferini hep birlikte burada bir özet şeklinde göreceğiz. Yarın akşamki yayınımızda Sayın Kurtuluş Hep Yalçın şu anda yayın masasında. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Evet, İzmir'de havalar nasıl? Ankara'da alışabildin mi hava durumuna?
Alışabildik, dün gece geldik. İzmir'de yağmurluydu. İnşallah 11. Dünya Şampiyonası hayırlar getirmesini diliyorum.
Perşembe günü bugün ve yarın son bir hafta boyunca pazar günü açıldı.
Evet. Evet. Evet.
Dünya Güreş Şampiyonası'nın açılışında vardım. Burada da kapanışa doğru geldin abi.
Amerika'dan misafirlerim vardı 10 günden beri. Onları misafir ettik Urla'da. O yüzden geç kaldık.
Amerikalı mıydı, Türk müydü?
<clears throat> Amerikalı.
Yani Amerikalı.
Amerikalı.
Evet.
Amerika Türkler ziyaretimize geldiler. Onları biraz gezdirdik, eğlendirdik. Ülkemiz adına bir şeyler söyledik, tanıttık. Ve onları uğurladık. Dün gece 20.50 uçağıyla döndük.
Evet.
Ankara'ya geldik.
Şimdi tabii sanda deyince mücadele akla geliyor.
Evet.
Taolu deyince de halıda gösteri akla geliyor. Ve Taolu'da da bir madalya geldi.
Evet.
İlk madalyamız geldi. Elif Akyüz'le 9.60'la çok kritik bir puanla.
Evet, Elif kızımızdan. Evet, evet, evet. Dün gece tebrik ettim Elif kızımızı. Geldi, elimi öptü. İnşallah önce kendisi, daha sonra ülkemiz için hayırlar getirmesini diliyorum. Daha güzel günler bekliyorum Elif'le ilgili. Elif güzel bir sporcumuz bizim.
Elif, Zeynep, Necmettin, Halil Kalaycı biraz önce buradaydı.
Zeynep, Necmettin Erbakan, evet, evet,
Artık ben büyüdüm dedi. Dünya Gençler Şampiyonası'nda yoklar bunlar. Alttan gelmesi lazım elbette.
evet.
Elbette. Çağdaş Yıkılmaz'ın mücadelesini izledin.
İzledim.
Rakibini yıktı.
İzledim, evet, yıktı ve çok güzel oldu. Çok heyecanlandım.
Çok heyecanlandınız.
Çok heyecanlandım, evet.
Ve Hüseyin Dündar da dün heyecanlandırdı.
Evet.
2-1 mağlup etti Ermenistan'ın rakibini.
Evet.
Yarı finaldeler bunlar.
Evet.
Kurtuluş abi, Ali Ay, Savaş Bekar, bayanlarda Funda Tıkan.
Evet.
Tıkandığımız noktada bayanlarda yetişti.
Evet.
Neler söyleyeceksin? Bunlar madalya habercisi.
Valla bunlar tabii bizi gururlandırıyor. Biliyorsunuz ben Çin'e gittim Sayın Başkan'la beraber.
Türkiye'ye dünya şampiyonasını getirmek için ciddi bir mücadele verdik orada. Allah'a hamdolsun ki Türkiye'ye getirdik. Çok da güzel bir duygu var bende. İnşallah burada olmanın da onurunu yaşıyorum. Daha güzel günler bekliyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum inşallah.
Evet. Şimdi orta halıda Filipin'den Daniel var.
Evet.
Daniel Parantak bu işi Kurtuluş abim de yapar diyorum. Ben yayın saatinden sonra beraber yapalım mı?
Evet.
Hakemler de eğer bir boşluk olursa müsaade ederse. Çünkü içimden geliyor atlamak şimdi halıya.
Yaparız inşallah. Ya <laughs> inşallah benim de içimden geliyor Salih'cim.
Evet.
Yani çok güzel bir duygu tabii. Burada olmak da büyük bir duygu, büyük bir onur. Çok mutluyum.
Evet, şu anda TVNet'te canlı yayındayız. Canlı yayının sonuna doğru ilerliyoruz.
Evet.
Çağdaş Yıkılmaz'la büyük bir heyecan yaşadık sabah seansında.
Evet, yaşadım.
Öğle seansında, yani öğleden sonra yapılacak müsabakalar Hüseyin Dündar, Ali Ay, Savaş Bekar, Funda Tıkan, bu isimler madalya getirecek. Taichi de gözlerimizi okşuyor sabah seansında. Çünkü bu iş sabahleyin yapılıyor Çin'de.
Evet.
Çin'e gittim dediniz.
Eyvallah. Tabii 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 Çin'e gittim.
Çin'de sabahleyin kalktınız.
Evet, sabahleyin ayıptır söylemesi namaza kalktım.
Neler gördünüz?
Bir açtım perdeyi.
Ne? Namazın ayrı mı olur? Evet.
<laughs> Eyvallah, sağ ol.
Evet, evet. Evet.
Teşekkür ederim Salih'cim.
Evet.
Perdeyi bir açtım, perdeyi açınca bir baktım yaşlı insanlar muhteşem spor yapıyorlar.
Evet.
Ve inanın ben kıskandım onları. Yani ciddi manada onların bu sporlarını kıskandım. Ama inşallah Türkiye'de benim yaşımda olanlar ve gençler bu işi ciddi manada ele almalı ve yapmalı. Öyle düşünüyorum. İnşallah Türkiye'de bu işin tanıtımı güzel olur. Sayın Akyüz de bu konuda biraz ciddi performans gösteriyor.
Biraz değil, çok.
TVNet'e de çok teşekkür ediyorum. İnşallah torun dede sporu gibi geliyor bana. Bilmiyorum doğru mu söyledim.
Doğru söylediniz.
Torunlarla yapılacak aile sporu.
Aile.
Torun dede, anneanne, babaanne sporu. Evet.
Ama hiçbir annemle babaanne burada olmadı. Ben şöyle bir şey isterdim burada. Hani veteranlar demeyeyim de
Evet.
bizden büyük böyle hani 50 yaşın üzerinde, 60 yaşın üzerinde insanlar çıksınlar.
Evet.
Burada bir gösteri yapsınlar ve onlar da hakikaten burada alkışlansın. Gençler de yapıyor ama tabii yarışma, mücadele, kamplardan sonra burada çok büyük performans sergilemek gerekiyor. Onlar da kendi çapında parklarda, bahçelerde gördüğünüz manzaralar keşke bugün halının üzerinde de olsaydı diyorum. Belki eksik kaldı. Bundan sonraki organizasyonlarımızda da böyle veteran tabir ettiğimiz, hani bu işi amatör bir şekilde yapanlar salonumuzda da bulunur.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Çünkü onlar geldikçe torunları da gelecek, oğulları da gelecek, kızları da gelecek buraya.
Aynen katılıyorum.
Evet.
Aynen inanıyorum.
İnşallah dede torun sporunu Türkiye'de oturturuz. Salih'cim ben tabii Çin'de ne gördün dedim de temin atladım. Çin'de ne gördüm? Çin'de benim gibi kalın insan pek görmedim.
Kalın.
Evet. Yani böyle kilolu.
Ama uzun ve kalınsınız.
Evet.
Yani dengelisiniz.
Yok, pek dengeli değilim. Çok teşekkür ederim. Teveccühün de. İnan hep böyle ip gibi insanlar gördüm. Bütün kanaatim bu sporu çok ciddi tutmalarından. 5-6 katlı spor salonları gördük. İçinde bulunduğumuz arena gibi, evet, üniversitede.
Üniversitede, evet.
Ve çok hayran kaldım. Ciddi manada spora asılıyorlar. Çünkü Çin'de sağlık problemi çok pahalı olduğunu duydum ve çok pahalı olan sağlık sisteminin bu şekilde fiyat olarak düştüğünü gördüm orada. Yani sorduğum zaman bunu söylediler. Şimdi gördüğümüz çok güzel şeyler de var.
Evet. Pahalı olunca biraz da sporu yapmak tabii ucuzluk mu diyelim?
Evet.
Çünkü niye? Ucuzluk değil de biraz hani yönünü tayin etme yolunda yapılması gereken şey.
Sağlıklı yaşamanın bir mesuliyet olduğunu gördüm ben. Bilmiyorum doğru mu oldu?
Doğru söylediniz.
Yani orada sağlıklı yaşamak insanlar üzerinde ciddi bir mesuliyet.
Sözünüz akıyor sanki şiir gibi. Şu sesle bence şiir okumalısınız.
Estağfurullah. Estağfurullah, çok teşekkür ederim. Sağ olasın.
Dünya Wushu Şampiyonası için bir şiir yazmanızı istiyorum.
Canım. İnşallah.
<laughs> Evet, 85 kiloda Polonyalı galip.
<laughs> İnşallah.
Polonyalı'yı sabahleyin ben kahvaltı yaparken görmüştüm.
Evet.
Kahvaltıyı oldukça geç yaptı. Yendi rakibini ve o da yarı finale yükseldi. Sabah dediğimizde 8-8.20 gibi o saatlerde bizim teknik ekip bir saat öncesinden gelmişti.
Evet.
Daha erkenci.
Evet.
Görüyorsunuz o kadar mutlu ki Amerikalı'yı yenince.
Evet.
Bu işte biraz disiplin çok önemli.
Evet.
Dudağı da hafif böyle patlamış durumda ama o onu sevinciyle unuttu. Belki de kanın tadı ağzından içine gidiyor ama onu belki hissetmiyor.
Eyvallah.
Hissetmiyor.
Evet.
Hissetmiyor. Evet, TVNet'te sabah seansında sizlerle birlikteydik. 9-10 gibi başladık. 9'u 10 geçe başladık yayınımıza. Kimleri izledik? Çağdaş Yıkılmaz'ı izledik. Rakibi Endonezyalı Abdülharis'i mağlup etti ve yarı finale yükseldi. Halil Kalaycı'yı izledik. Türkler mücadele etti. Halil Kalaycı ve Çağdaş Yıkılmaz mücadele etti. Güzel bir saat oldu. Bir saate yakın bir zaman dilimi oldu. Sizlere de bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Değerli üstadımız Kurtuluş Hep Yalçın'la bizim de baş danışmanımız.
Estağfurullah. Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum.
Danışıyoruz, görüşüyoruz ve Buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Öğleden sonraki seansımızda Sanda'da biraz önce saydığımız isimler Hüseyin Dündar, Ali Ay, Savaş Bekar, Funda Tıkan ve tabii ki bu kervana Çağdaş Yıkılmaz da eklendi. 5 altın madalya istiyoruz. Gümüş madalya değil, bronz madalya değil. Şansımız oldukça yüksek. Ev sahibi olarak buradan alnımız ak olarak ayrılmak istiyoruz. Bizler ev sahibiyiz Ankara'da elbette ama misafirlerimiz İstanbul'dan geliyor, Sakarya'dan geliyor, Sivas'tan geliyor, Türkiye'den ve 88 ülkeden. Hepinize şimdilik iyi günler diliyorum. Hoşçakalın.
Saygı.